Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle küçük bir plan yapacağız. Plan demeyeyim de ödev. Bakın şöyle bir şey yaptım. Onun diğer yarısını yapacağım. Burada piyanom var. Şimdi size küçük bir piyano çalmak istiyorum. <clears throat> Şöyle piyano. Çok gösteremiyorum çünkü kalem tam şurada. Şu an elimde tablet var, o yüzden. Heh. Bence siz de piyanoyu yazın. Piyano dünyadaki en güzel şey. Özellikle bir yere yazılan ama adını unuttum. Onu söylerim bir sonraki videoda. Evet, başlıyoruz. Evet. Dur. Şimdi en sevdiğim şarkıyı size paylaşmak istiyorum. Bunu kendim yaptım. Nasıl? Beğendiyseniz videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden yeni açsam da YouTube kanalımı on tane ay on tane demişim, altı tane abonem olmuş ve siz de bana destek vererek daha çok kişi olabiliriz. Ve Brawl Stars oynuyorsanız bana benle arkadaş olabilirsiniz. İstek gönderin. Ee, şimdi yorumlara söyle e, atarım. Yorumlara atarım. Ee, Brawl Stars hesabımı bir bakıp ama şimdi değil. İlk önce planımızı yapmalıyız.
O yüzden iki dakika video durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bismillah diyoruz. Ha, bu arada piyanomu göstermiştim. Şu, elime nasıl şuradaki normal piyano diyemem de normal elektrikli org gibi düşünün ama ayakları var. seksen sekiz tuşlu. Olmuyor aga ya. Ha. Heh, şimdi aldım. Evet. Şöyle bir piyanom var. Şimdi göstereceğim. Şunu çalıştırayım, iyi olur. Peki onu aldım. Kırmızı koruma olarak. Ya bak bunu almayın. Aga ben dün bunu aldım. Gece yattım. Aldım, tırnakladım. Bu silgi, hamur silgi. Aldım. Ne yaptım biliyor musun? Bunu kız yani çok tatlı şeyleri seviyorsunuz. Bunu almayın. Almayın. Aga almayın. Sonra bozamazsınız. Ya çok tatlı, tatlılıktan gerçekten öldüreceğim şimdi ben bunu. Çok tatlı. Elimde gece <laughs> uyudum. Öyle uyudum. Hatta paniğe girdim kaybettim diye. Şimdi piyanoyla çok meraklı biri olarak piyanoyla ve detaylı şeyler yazdım. Ne yapacağım ben? Annemin telefonuna ihtiyacım var. Tabletten şu an video çekiyorum. Kafama göre bir şey yazayım o zaman. Benim gibi böyle şeyler yapan var mı? <laughs> Kral kral. Öğretmen bir böyle bir şey yaz demişti. Ben de yazdım. Zaten çok kolay ezberledim. Notalar dedim. Öyle yazdım kafama göre. Tabii benim beynim <laughs> biraz sıkıştığı için. Ne oluyor lan? Evet, benim gibi böyle gün planı hazırlayan varsa. Hep bunu hapşıracak maskarası. <coughs> Çok yaşa. Evet, böyle gün planı nedir? Benim gibi böyle gün planı hazırlayan varsa, kapibara varsa. Çünkü benim en iyi günlerim falan özet kontrolü kadar.
Dur. He. Çarşamba. Ha, yirmi dokuz Ekim'iniz kutlu olsun. Ya bunu kesinlikle almayın. Gimsa'dan buldum. Büyük Gimsa'dan. Bu da büyük Gimsa'nın bubble tea'si acayip güzel değil mi? Evet. Ya al işte. Sıçacağım. Ve bizim ev küçük sinek kaynıyor. O yüzden gıcık oluyoruz annemle ikimiz. Evet. Ee, herkes böyle yüzü kaşıyınca ağızları açılıyor değil mi? Hoş hoş. Ne yapabiliriz sence? Ne yapalım? Herkes içinden şunu diyordur. Keşke kar yağsa, keşke kar yağsa, tatiller olsa okullar. Ben de bunu diyorum. Gerçekten çok iyi oluyor. Kar yağınca özellikle sıcak çikolata, sıcak çikolata buluyoruz. Pudinge benziyor. Ben bunu bozacağım artık. Ay çok güzel kokuyor. Bir de bu Allah'ım parfüm sıkıyor musun gibi. Aa, e, kardeşimin odasında kıyamet kopuyor. Kardeşi olanlar varsa yorumlara yazsın nasıl bir his. Yani bana göre iyi bir his ama çok şımarık benim kardeşim. Kız kardeşiz. Annemin de bir kız kardeşi var. Onlar da kardeşler, annemler. Ama kız kardeş olmak bayağı güzel. Hem kendine kanka bulam- bulamazsın. Kız kardeşini çıkarsın genç olduğun zaman. Ya da kız kardeşinle aynı okula düşmek mesela, bu çok güzel. Kardeşin olduğu zaman mesela ben dördüncü okula, dördüncü sınıfa geçtiğim zaman, şu an ilkokuldayım. Dördüncü sınıfa geçtiğim zaman kardeşim birinci sınıfa geçecekler. O çok güzel oluyor. Mesela benim de bir tane sınıf arkadaşım var. Halise adı kız. Onun ablası var. O şu an dört H'de. Biz de dört dört dedim iki H'deyiz. Aynı şube. Selma öğretmen. E, Selma öğretmen tatlı, o da kendisine iyi bakar. Selma öğretmen o kadar çok tatlı bir de ki. Anlatamam size. Ve Selma öğretmen o kadar çok uğraşmış ki bizim sınıfta bir tane kız var. Açık biri, utanıyor. Tam benim gibi, <laughs> ben de utangaç biriyim. Utanıyor. Sonra ama böyle döndürmek de çok iyi biri. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Kendisi iyi biri. Nazik. Gündüz Hoca da. Bu arada Şehit Hakan Tümer İlkokulu'na gidiyorsunuz. Bunu da yorumlara yazın. Çünkü benim sitedeki bütün arkadaşlarım Şehit Hakan Tümer İlkokulu'na gidiyor. Siz de bu binada oturuyorsanız yani iki A bilmiyorum ama şu an bu binada oturuyorsanız, yani Şehit Hakan Tümer İlkokulu'na gidiyorsanız böyleyim, yüzüme bakın. Böyleyim. Beni tanıyıp bakabilirsiniz. Çünkü bizim ilkokulumuzda <laughs> biraz saçmalık oluyor. Birincisi e, hep İstiklal Marşı'nda, hani okulun kapanışında İstiklal Marşı okuruz ya. <laughs> E, müdür yardımcısı erkek mi ne bileyim e, bir tane şey e, dikkat diyor mesela, hazır ol diyor. Rahat hazır ol diyor ya. Dikkat diyor ya. İstiklal Marşı'na <laughs> başlarken başlayacakken İstiklal Marşı bir gelmiyor. O zaman herkes kakır kakır gülmeye başlıyor. Ben de gülüyorum. Ee, sonra <clears throat> ne öğretmen güldünüz diyor. Kendisi de gülüyor ya. Şaka gibi. O kesin. Bizim sınıftakilerin de bir YouTube kanalı var. Ama kesin saçma şeyler bırakıyordur. Bir tanesi Ömer Türk. Diğeri de başka da yok galiba. Yani var birkaç tane YouTube kanalı olanlar. Benim var. Ömer'im var. Ömer'i hiç umursamam ben. Bizim okuldaki Ömer. Zaten kendisi bayağı bir dizi izliyor. İlkokul hem de ikinci sınıf. Öğretmen de bunu duyunca vallahi ağzımızı yüzümüzü tekme tokat dövecek. Yemin ederim bir gün gerçekten gözümüzün önünde dövecek.
Özellikle <laughs> sınıflarda diyebilirim. Ama kesinlikle döveceğine inanıyorum. Çünkü çok kötü okuyor. Hatta çok kötü değil, hiç okuyamıyor. Hiç hiç. Ağzından bir kelime çıkıyor. K falan çıkıyor. Ama hiç okuyamıyor. Okuması sıfır. Bir gün gelecek, okuyacak. Adam gibi olacak. Evet. Sizin de bir anılarınız varsa, güzel bir anınız ya da okulda kötü bir anınız varsa gelip bize anlatabilirsin. Yani bana bana, bana da yorumlara yazıp anlatabilirsiniz. Bu arada yorumlara çok bakamıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü bugünlerde biraz yorgunum. Yani yorgunum demeyeyim de yoğunuz. Yoğunuz evet. O yüzden çok bakamıyorum. Şimdi bakacağım, videoyu kapatacağım. Ve sizin de bir anınız varsa, güzel bir anınız. Onu bize, bizlere, hepimize, yani abone olan kişilere <laughs> anlatabilme imkanınız var. Hiç utanmadan yorumlara yazabilirsiniz. Ben de utangaç biriyim ama okula gittikten bile utan, utanab utanıyordum aslında okula gitmediğimden bile. E sonra utanacağım bir şey olmadığını <clears throat> utanacağım bir şey olmadığını öğrendim. Sonra da <clears throat> okula gittim, başladım. Sonra kendim bir müzik kursuna, piyano kursuna yani yazılmayı düşündüm. Yazılım. Başka bir kursa yazılınca daha keyifli olduğunu anladım. Şimdilik demem gereken şey, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir yerde buluşursak ben de çok mutlu olurum. Bay bay. Pardon, bay bay.